Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Clash Royale. Bir saniye. Bir saniye izleyeyim. Şu parlaklığı biraz arttırmam lazım. Arkadaşlar bugün yine Clash Royale izliyorum. on iki ödül biriktirdim. Bunların yarısını açmayı düşünüyorum. Yarısını bir dahaki video açacağım. Ee, bir dahaki video biraz daha farklı olacak. <coughs> Ama ne video fikri bulabildim. Bir tane buldum ama dö döllemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Ne döllemeyeceğim. Bu bu ChatGPT'nin oluşturdu. Yok bu benim ChatGPT. Bu ChatGPT'nin oluşturdu ama ya bunu kullanmayız. Şurada ustalıklar vermiş. Yani neydi bes böyle. Bin altın falan işte çöp. Herhalde bizim Brawl Stars'ta kart ustalık. Brawl Stars ustalıklar gibi. Şimdi. Destek de diyorum. Bu ne oğlum? Bu kimin destesi? Bir dakika arkadaşlar ya, destek. Destek dedik. Bu bu desteği, bu benim, bu desteği. Desteği tasarlayıcı böyle çalışmıyor yani. <coughs> Buradan da böyle. Ha. Garipmiş. O başlangıçtan bir sandık açalım, bol bol şunu açacağım. <coughs> Güzel yükselme geldi. Şimdi bakalım yani random bir deste oynuyoruz. Deste tasarlayıcı böyle mi onu bilmiyorum bu arada, yani deste tasarlayıcı kullanmadığım için nasıl bir şey siz yorumlarda yazarsınız. Bayağı saçma bir deste olmuş. <coughs> Hayır, rakip de kaliteli adam. Adam bol şans falan diyor, binden yüksek. Defansımızı bir yapalım şunlarla. <coughs> Adam iki taraflı. Kule değil şuna saldım. Kule değil ona, ona aynı. Çok onu orada biraz feda ama çok. <coughs> Bu ne? Çarpma büyük. Çok da bir şey değil. <coughs> Nasıl bir deste amına koyayım? Şu adam şuradan bir girse destemi şeyi yok kadar.
Oğlum bir tane adam basıyorum, iksir sıfırlanıyor. İskelet ejderleri bas. Adam ne çift taç oynuyor. Ne şey, ana kule aktivitasyonu yapmaya başladı. Çarp şunu ya. Oho reis, ne amına koyayım. Bizim mega minyon. Roketi bir koyacaksın şurada ama aldı işte. Ama bu kuleye çok vurmuyor bildiğim kadarıyla. Şöyle vurdum. Roketi harcadım. Abicim bu nasıl deste ama ya? Adam yendiğini öyle bir anladı ki yani. Yamot basıyor. Yok arkadaşlar, iyi değil bu deste. Yani deste tasarlayıcı yüzünden de kaybetmek istemezdim. Bunu siliyoruz o zaman abi. Destekli diyorsunuz, sıfırdan bir deste verecek. Of. Bayağı bir deste verdi yani. Pekka döngüsü gibi olmuş ama hadi bakalım. Bu arada e, siz Minecraft oynuyor musunuz ve kaç modla oynuyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın. Ben doksan iki modlu Minecraft oynuyorum. Bu ne abi? Uçan makine. Yine bir bol şansçı geldi abi. <laughs> Pekka'yı koydum, hiç acımam. Hiç acımamak. Tabi Pekka'ya bir şeyler basmak lazım. Tamam. Uçan makine ne iş? Bu da iyi değilmiş. Güzel kuleyi biz aldık ama yani defans yapamayacağız. İkisi bitti yani. Baksana abi. Ve hiç abi hiç hafif kart yok. Abi çarpabiliriz adamlar. Dev olsun, devi önemsemeyeceğim. Eğer baktık çift taç çekmeye başlıyor. Yani domaltıldık. Emoji var. Alsın, şu an bir kule almasını bir önemli görmüyorum ben. Ama ikinci kule ya da ana kule aktiftasyonuna vurursa dedik yani. Ters psikoloji hiç umurumda değil, orası umurumda. Çift taca oynayabilir ama ana kule aktiftasyonu biraz sıkıntı. Ama adam ana kule aktiftasyonu yapıyor.
Benim iksir yetmiyor ki, bu ne abi? Doğru düzgün deste ya. Ha, o kadar hafif desteğe gidip geri zekalı gibi gereksiz ağır deste. Bak dört nokta bir. Lan ben buna nasıl döngü yapayım? Göt. Yani bak üç nokta dokuz Pekka tamam anladık da. Bir bakalım. Bir bakalım bu deste. Bir tık güzel gibime geldi valla. Videonun yedinci dakikasındayız. Bence yavaştan artık herhalde. Bakalım Allah Allah. Şimdi bunu kurarsam bu hemen bitebilen bir şey, o yüzden bunu kur. Bu da hafif bir pas. Ben de hafif bir pas. Bir tane Goblin fırçası, bir tane bundan. Aynı, aynı şeyleri kullanıyoruz lan bizim. Ama ben pek yapıyorum. Adam böldü bu arada bak. Bölme taktiği. Bazı kişiler bile. Ben de biliyorum da ben yapmıyorum. Ne yaparız biliyor musun? Pekka artı Valkyrie yaparız. Ama Valkyrie önceden yollayacağım arkadan. Bir iksir dolacak hemen. İki iksir dolacak ben Pekka'yı da önden basacağım. Sonra da alev topu onu onu satayım adam da Pekka. Abi. Sen hiç ona gitme. Sen hiç ona gitme kuzum. Sen onu da harcarlar şimdi. Sen vur, sen önemli değilsin de sen ne yaptın? Neysin Pekka? Senin Pekka işi bitirir. Yok abi senin Pekka işi bozar. Yine Pekka artık Valkyrie geliyor. Valkyrie çok çok arkadan basar. Pekka'yı direkt önden koyarız ama öyle de Pekka'yı mı riske atıyoruz ki? Şunu şuradan bas. Bu bayağı bir gider herhalde burada. Çok merkenden bastık ki. Güzel bir hamle aslında. Ama ben şunu şöyle kullanmak istiyorum. Hem ona hem ona olsun. Nice. <coughs> Şimdi Pekka saldırısı adam iksini sıfırladı büyük ihtimal yani hafta onu sıfırladı. Aynen şu an tam sıfırladı. iki x'de açılabiliriz aslında ama yani.
Mümkünat yok. Adam benim Pekka'mı yen. Ben de basıyorum lan Goblin fıçısını. Bayağı güçlü kartmış. <coughs> Maç başında ben hiç kullanmadım. Pekka'ya doğru şundan. Bir tane felaket külesi. Şu an valla Goblin fıçısı döndürmeye çalışıyorum. <coughs> Döndü. Valkür döndüreceğiz. Valkür dönmez. Destek kaliteyle ben biraz hatalı oynuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bari bir maç kazanmak amaçlı. Kendi destek. Yani biraz garipti gerçekten bu. Şeyle bir tane şundan açalım. Şimdi bir tane şundan açalım. Oy! Hop, bo. Ne diyor oğlum, ben bunun önünden geçmem. Ee, bir tane şundan. Yok, aldım bir tane. Başka kutu kalmadı. Valla bunlar da başka bir daha açarız. doksan bir tane daha açayım bir tane. O da şu olsun. Aynen, altın paket. Güzeldi. Başka bir şey kalmadı. Şimdi bizim orijinal desteği. Bunu sileyim ben. Bizim de dört müydü beş miydi? dört. Ay bu ChatGPT'nin yapıyor lan, bu ChatGPT yaptı değil. Bu da değil. Neyse biz kendi destemizi oynayalım. Bu arada videonun burasını kaydederseniz like atmayı unutmayın. Çok fazla kupa eksildim sizin için. Bakın bin sekiz yüzden bin yedi yüz elliye kadar düştük. Bir de daha fazla düşmüş. Savunmak amaçlı şöyle Valkür falan basacağım. <coughs> Sert başlangıç. Bu arada ben hiç düz Pekka kullanamazdım mesela bu. Bu aralar Pekka'yı oynuyorum. Şu an mini Pekka oynuyorum orada. Gerisi önde aslında. Hızlı bir birlik oldu için güzel kaliteli bir birlik. Burada bizim hmm, kaliteli. Adamın Pekka'sını bir şey de önlememiz lazım bu arada. Goblin fıçısını aslında mızrak Goblin'den yerine değiştirebilirim, mantıklıdır.
Şimdi Valkyrie'nin mini Pekka taktiği biliyorsunuz. Eskilerden kalma benim her zaman kullandığım taktik. Onu yapıp ana kule aktivitesini yapmak istiyorum. Çünkü başka türlü çift acı oynasam maçı çok uzatırım gereksiz. Biraz da risk alıp ben ana kule aktivitesini yapacağım. Çünkü gerek yok yani abi. iki dakikalık maçı üç dakika çıkarmaya ne gerek? Biraz bu gelsin. Buraya bir gele dursun yani. Bu karakterler bunu bir algılamasın. Hem de biraz vursun ayrıca. Valkyrie biraz yürüsün. Abi onu basmasaydık keşke. Neyse biz burayı savunmalı. Bir yandan burayı savunmaya çalışacağım. Kaliteli ama <clears throat> çok sıkıntılı. Kaliteli bir atak yaptık ama devamı gelemedi. Şunun yanına bir iskelet olsun gidiyor abi şöyle ben. <coughs> Oradan gerçi bir şey kalmamış ki. Hmm. Hadi mini Pekka, hadi mini Pekka, hadi mini Pekka, hadi mini Pekka. Oğlum yaparsın oğlum. Hadi aga, hadi aga. Hayır. İşte bu. Bakın. Benim deste her zaman beni kazandırıyor. <coughs> Arkadaşlar şu an bunun dışında farklı bir e, fikrim daha olduğu için videoyu çok uzatmıyorum. Şunu da burada açalım. Kaç gündür biriktiriyorum şunu ya, bekletiyorum. Uy, bu ne abi? Kaliteli bir kart açtık. Bunlar geç. Destansı bir kart açtık. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor bu bilgi? Yani nasıl bir şey? <coughs> yetmiş üç vuruyor saniye başına be. Çok da iyi değilmiş. Çöp. Dediğim gibi şu destedeki düz goblini, gerçi düz goblin kaç vuruyor? seksen iki tamam. Bu seksen. Aa, bu uzaktan. Tam kaldır aldı. Problemsiz. Hem de yükselebiliyoruz. Niye yükselmemiş? Bir de şuradan şunu seviyeye göre ayarlar mısın bebeğim? Hı.
Yani aşağıda yükle, yükselmeyenler bunları da yükseltir. Arkadaşlar kullanmasanız bile bütün kartları yükselsin. Zaten çok fazla altın veriyor. Ayrıca da T N'nin puanı bu arada aslında cadıyı da kullanabilirsiniz. Cadı kaliteli kart. Ama işte desteğin şeyini bozuyor. Ben mesela üç nokta bir kullanıyorum. Benim bir tane cadı deste vardı ya. O silindi mi acaba? Galiba gitmiş o deste. Bizim orijinal deste şu an bu üç nokta bir. O zaman kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada şuradaki bir ödülümüzü de <coughs> alalım hemen. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada bir dakika. Şunu <coughs> aldım. Bir şey dönüştürdüm. yüz elli taş. Okey, bu arada Brawl Stars. Cadı mı bundan? Abi her zaman cadı ya. Tamam o zaman videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Açıkçası yani ortalama video tam beklediğim tarzda yirmi dakikada uzun değil yani. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Beni desteklemek için. Görüşürüz.